Ben ailenin isteği üzerine avukatın Erdoğan İsmailoğlu. Latif Yılmaz, 1947 Kars doğumlu, bekar, İktisat Fakültesi mezunu. Suçlandığı konu devlet aleyhine propaganda yapmak, yasa dışı bir örgüte mensup olmak, adam öldürmeye teşebbüs. Savcının ceza istemi idam. Evet, konuşun. Ben sizin avukatınızım ve size yardım etmek istiyorum. Fikirlerinizi hiç çekinmeden söyleyen birisisiniz. Niçin 2 yıldır susuyorsunuz? Dosyanızı inceledim. Çok zeki ve bilgili bir kişisiniz. Şöyle düşünelim. Belki de bir an düşüncelerinize gem vuramadınız. Ya da başkalarının istemesiyle malum silahınızı kullandınız.
Siz kalemin yok edici bir silah olduğunu düşünüyorsanız avukata ihtiyacım yok.
Ben kalemin tüm dünya uygarlıklarını bir adım ileriye gitmesinin sebebi ve insan sevgisinin temel taşı olduğuna inananlardanım. Ayrıca fikirlere son derece saygı duyan bir kişiyim. Bir düşüncenin birilerine söylenmesinin ya da yazılmasının suç teşkil ettiğine inanan bir avukat değil.
Size inanıyorum.
Ben de sizi dinliyorum. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Oo, merhaba, hoş geldiniz.
Latif Yılmaz. Hiç konuşmadığı için benden önceki avukatları savunamamış. Son duruşması. İdamı isteniyor.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Şu yazdıklarımı çocuklar araştırsınlar.
Tamam. Ha. <laughs> Bu sana geldi. İyisin ya.
Oğlum geliyor.
Hadi ya, ciddi misin?
14 yıl. Tam 14 yıldır görmedim. Peki, şimdi ben ne yapacağım?
Ne demek ne yapacağım?
Neyi sever, nelerden hoşlanır? Ona nereleri gezdirmeliyim?
Hey, ne diyorsun sen? Kendin...
Zehra Hanım!
Geliyorum avukat bey.
Al şunları.
Ziyafet mi vereceksiniz?
Hem ne ziyafet vereceğim.
Kaç kişi gelecek?
Bir kişi.
Alo, Yıldız Restoran mı? Ben avukat Erdoğan İsmailoğlu. Yarın akşam için iki kişilik bir masa rica ediyorum. Teşekkür ederim, iyi günler. Zehra Hanım, büyük yatak odasını hemen hazırlar mısın?
Anladım. Nihayet Mine ile evleniyorsunuz.
Ne evlenmesi? Oğlum geliyor.
Aa!
Hadi, o odayı bir prensin yatak odası gibi hazırla. Sonra da istediğin kadar izinlisin. Sinan.
Merhaba baba.
Merhaba babacığım.